Merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Böyle kaynayan suyun içine şöyle madımaklarımızı atıyoruz. Güzel güneli. Değerli canlar, günüm var. Onun için iki paket yapıyorum. Bayağı bol olsun diye şöyle iki paket kaynayan kaynar suyun içine atıyorum. Ve biraz yarma, biraz da düğül böyle karıştırdım güzel geneli. Onları da üstüne atacağım kaynasın diye. Şöyle bir parça hem düğül var bunda, düğülün incesi var, hem bulgurun incesi var. Şöyle gezdiriyorum üstünde. Bunlar yıkanmış, kurutulmuş. Bunları önceden yıkıyorum güzelliğine, kurutuyorum. Böyle pişirirken yıkamıyorum değerli canlar. Yarma düğülüyle bulguru. Yazın ortasında güzelliğini hepsini yıkıyorum. Şöyle kıvamında karıştırıyorum. Şöyle kaynamaya bırakıyorum. Evet, şöyle bir şey yapayım. Kaynayınca yine size değerli canlar göstereyim. Evet, şöyle bir parça da tuz atıyorum. Evet, tekrar yine karıştırıyorum. Şöyle güzel gineli buzu erisin diye şöyle şey yapıyorum. Bu iyice susuz gineli pişecek. Onu da tekrar sizinle paylaşacağım değerli gönül dostları. Madımak. Evet değerli canlar, madımağımı ocağa koydum. Şimdi olan kabağımı şöylecik güzel güneli ufak ufak yarayım. Soyayım güzel güneli. Tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi artık rahat rahat ikiye böldüm ya. Rahat rahat yapabiliyorum. Şöyle güzel güneli, kabak güzelmiş de. Şöylecik. İçine alıyoruz. Ve üstünde şöyle soyuyorum. Titizlikle yavaş yavaş elimizi ayağımızı kesmeden böyle madımam da tıkır tıkır kaynıyor. Oh, mis gibi kaynıyor vallahi. Güzel de koku aldı ki nasıl bir etrafı. Çok nazik olduğu için bunu şöyle yapmam lazım. Bu kabağı bana arkadaşım verdi. Günümde de pişiriyorum. Biz bahçeye ekmedik bunlardan. Çok yer kaplıyor diye.
Evet, şöyle. Şunu da şöyle alalım. Şöyle. Sonra böyle yapıyorum. Şöyle. Evet. İncecik soymam lazım. Çok incelik isteyen bir şey. Korkuyorum çünkü elime ne değdirirsem, yazık değil mi? Pırkıdan gider. Vallahi eskiden bunu kayınbabam rahmetlik çok güzel doğrardı. Doğrardı, keserdi, elimize verirdi. Alın pişirin deydi. Nur içinde yatsın. Evet arkadaşlar. Her zaman için iyinin iyiliği söyleniyor, kötünün de kötülüğü söyleniyor. Bu dünya hiç kimseye kalmaz. Ne ki Sultan Süleyman'a bile kalmamış, kimse kalsın. Bir günümüz iyi mi? Bizden iyi hiç kimse yok. Değerli gönül dostları. Kötülüğe nalet olsun. Kötülük hiçbir zaman için iyilik getirmez. Değerli canlar, hep çocuklarıma ben iyilik aşıladım. İyi olsunlar, iyi insanlarla karşılaşsınlar diye şükür onlar da herkesler. Allah yollarını açık etsin. Oğullarımın, gelinlerimin, kızlarımın, damatlarımın, torunlarımın Allah iyi insanların yolunu açık etsin. Şimdiki her şey oyuncak olmuş. Değerli gönül dostları, evlilikler oyuncak olmuş. Gelinler kaynanalar gelin, gelinler kaynana olmuş. O bizimkiler için geçerli değil tabii ki. Etrafta görüyoruz. Herkes yerini bilmeli. Eskiden yani hatır vardı, gönül vardı. Değerli canlar. Kim büyük lafı dinlenirdi ama şimdi 3-5 kuruş kazanan benim diyor. Anayı babayı satıyor. Satıyor derken yani bakmıyor. Alıyor bir tane köpek, köpekçik. Ben bir şey demiyorum. Çok seviyorum da yani. O da onlar da aynı insan gibi. Dost, kedi, köpek iyi bir şey ama yani anneyi babayı bırakıp da onlara dost olan hiç de iyi bir şey değil. İyi bir güne kalmadık değerli gönül dostları. Şöyle edeyim. Korkuyorum daha. Hı. Evet.
Evet değerli gönül dostları. Böyle soydum. Bunları yıkayıp güzel gineli koyacağım kaynasın. Evet, şimdi madımağıma bakayım. Bakalım kaynamış mı? Değerli canlar. Evet, kaynıyor yani daha yeni yeni. Bu iyice kaynayacak. Sular hepsi bitecek. Ondan sonra da bunun soğanlı, sarımsaklı, boylu, istersen buna şeyde çemen de konuyor. Ama çemenli yapmayacağım ben. Biraz koyulaşsın. Yufka ekmeği güzel geneli dürülsün. Evet. Şöyle. Evet, bol tereyağlı. Yağını da yakacağım birazdan. Değerli canlar, şimdi tavamın altını güzel geneli yaktım. Şöyle bayağı bir tereyağı. Evet, bir kaşık. İyi bir kaşık yani. Koydum güzel geneli. Bol tereyağlı. Ne kadar tereyağı olursa o kadar güzel olur. Biraz da zeytinyağı koyacağım şöyle. Evet, yarım bardak kadar sıvı yağ koydum. Şimdi bu eriyene kadar küçücük bir diş sarımsak şöyle doğruyorum üstüne. İncecik incecik doğruyorum. Değerli gönül dostları şöyle. Kabağı güzel geneli soydum, kestim, suya koydum. O biraz 2 dakika beklesin suda. Şimdi onu da tencereye koyacağım. Güzel gineli. Onu da koyun kaynasın. Yerine hazır olsun. Daha bakalım neler yapacağım. Sürpriz diyelim arkadaşlarımıza. Kışın olmazsa olmaz madımağımız. Yani yazın ortasında güzel gineli topluyoruz. Buzdolabına koyuyoruz. Nasıl pişirir kışında. Şöylecik. Oh, o kadar güzel kokuyor ki mis mis. Oy. Madımağımın da nasıl güzel koktuğunu evet anlatamam size. Şöyle güzel pişiyor.
Evet, şöyle güzel içindeki bulgurlar, düğürler pişmiş. Şöyle kıvamını almış hemen hemen. Biraz da yarın 2 dakikada şeyi yerine yaparım. Tamam olur değerli gönül dostları. Şimdi bunun içine bir de boy koyacağız. Boy ne derseniz bu da çemen tozu mudur? Madımağa koyan bir şey. Değerli gönül dostları. Onu da koyacağım. Yağın içinde 2 dakika daha böyle kaynayacak. Ağzını kapatacağım. Evet. Şöyle hafif yerini ısıtırım. Suyu yok görüyorsunuz. Suyu bitti yani. Evet, hiç pek suyu az. Onu da ısıtmak için gayet normal yani. Madımakla, yoğurtla, sarımsaklı yoğurtla servis yapacağım arkadaşlarıma. Evet arkadaşlarım, canlarım, kardeşlerim, bacılarım. Bu madımağın bir de yumurtalısı oluyor sabah kahvaltısında. Özel bir tereyağıyla yumurtası bol koyuyorsun. Üstüne de 2-3 kaşık madımak koyuyorsun. Of! Yani yufkayla yenilmez mi bu da? Yenilmez mi? Evet değerli arkadaşlar, gönül dostları. Şimdi bir parça daha kızarsın. Boyunu da koyayım. Ondan sonra cemine madımağımın üstüne cos diye koyacağım. Ne kadar güzel köpürdü görüyorsunuz değerli canlar. Evet, güzel oldu. Bunu şimdi boyunu da koyacağım. Çok bir küçük kaşıkla hemen. Evet, çok az bir şey. Şöyle o kadar ki kokusu gelsin. Şöyle. Evet. Oo, güzel kızarmış tereyağı. Mis gibi oldu fazla yanmadan. Şöyle. Fazla yanmasını istemiyorum. Hemen üstüne koyacağım değerli gönül dostları. Evet değerli canlar, kardeşler, bacılar, altına tutmasın diye. Of, kokuyu görüyorsunuz. Öf, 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 öf. Evet, şöyle. Tereyağımı da komşumdan aldım. Sağ olsun komşum getiriyor. Parasıyla da olsun. Ama çok güzel kokuyor, mis gibi. Oh. Tam organik yani. Yayladan geliyor çünkü arkadaş. Köyde oturuyor. Evet, şöyle. Heh. Evet değerli canlar, yarasın bize, yarasın inşallah yarın. Bir tencere madımak.
Görüşürüz arkadaşlar. Ha, şu anda bir de kabağımı göster. Evet, güzel yine kabağımı yıkadım. Şöyle tek tek tencereme aldım. Diziyorum şöyle güzel gineli. Şöyle. Evet, diziyorum güzel gineli. Şöyle dizdim. Evet, kabaklarımı dizdim değerli canlar. Şimdi azıcık içine bir bardak su koyacağım. Ağzını kapatacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Kabak tatlımız da hazır. Madımağımız da hazır. Arkadaşlarım da çok fevkalade. Çok seviyorum arkadaşlarımı. Buradan herkese selam olsun izleyenlere. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar.